Selamünaleyküm. Herkese günaydın. Bugün sizlerle birlikte harika bir Valorant'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Umarım hali keyfiniz yerindedir ve gününüz çok güzel geçiyordur. Evet, iyi seyirler. Kaç oğlum kaç. Bak.
Hop yukarı.
Yavşak nasıl geliyor bana? Bak. Hay ananı avradını. Çoğulu kavat ya.
90 vurdum Reyna'ya, alırsın.
Reklam önemli.
İyileşsin ekibim.
Bir düşman kaldı.
Alırsın Reyna helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Önemli değil mi yani arkadaşlar?
Şahin uçtu.
Bak dün çok kötü oynamıştım. Sadece tabanca olduğu için.
Şöyle beyler.
Bugün izleyin nasıl oynuyorum.
Helal helal aldık.
Gel beyler helal.
Dün çok üzülmüştüm.
Ateşini yolla Phoenix.
Öl kanka.
Abone olun yazmayı unutmuşum. Abone olun da yazın. Heh, oldu.
Olmuyoruz lan, sen hayırdır oğlum.
Ya Allah'ım ya, böyle burayı terk etmek istiyorum.
Fazla parası olan teşekkürler.
Burayı benim terk etmem lazım.
Bomba dostum yolda.
Ben de Spectre çektim.
Oğlum
Ben Ghost çekecektim bak, aklım karıştı.
Ben de.
bunu o mu demiş?
Heaven'ı kapatayım ben.
Yazmayacağım, abone ya da yazarım. 23.
Ne reklamlar var.
Oy.
Aynen.
Lan bak.
Dönemedim. Artık alacağım ben.
Ben vururum da. Bu ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı.
Lan arka gelmiş ya.
Tertemiz.
Kanka herkes arkaladı.
Oy. 60 sol mu?
Rakipleri rakip iyi.
Ekip çalışması yapıyoruz, tamam?
Bizim reklam
Kimse
İşte
yapmak
kahramanlık
rakipse de
Ama ben bugün uyuz oldum.
yapmaya işi batırmasın.
Olmuyor lan diyorum. Olmasın, benim zaten boş insanlara
Var mı bana alan?
senin kanalın.
ihtiyacım yok. Oğlum bir şey isteme nasıl yapılıyor? Bu mu?
Var mı bana alan?
Bak o nerede, hangisi? Bak nerede o?
Bunlar bizim dengimiz değil. Hadi.
Oğlum seni yaplarım he.
Dolduruyorum.
Yakın temas silahı oynuyorsunuz.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Tek.
hemen abone düştük diye yani şey yok.
Bak bak bak. Git git git.
Ölsene am. Oğlum o kimdi ya? 3 kişilerden nasıl satayım ya? Ben artık Şükrü oynayacağım bu. Şükrü'yü bayağı beğendim. Ya da operatör.
Abi be. Arkaladılar, soba var.
60 Sov mu?
Benim orada.
Sov karakter mi acaba?
Öl be! 120 vurdum Sova'yı alırsın.
Boş boş konuşuyor. Veledin.
Çözüyor, aldın onu.
Veledinsko.
Helal.
<laughs>
O ne, sis mi? Ha, bomba.
Arkanda arkanda, sağda sağda.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Bu Ghost çalışmıyor mu acaba?
Helal.
Uy.
Bak bak solunda.
Aldım
Duydum.
Kanka birazcık da kulağın olsa iyiydi sanki ama.
Ben duydum.
Aldın mı?
Aldı aldı. Alamadı galiba, alamadı.
Ne araya alamadı?
Sakin farklı aldı.
Enti.
A 5.
İyi denemeydi.
Aras ne aga?
Ahmet.
Hani burada arası ne ya?
O parazitler burayı geçemeyecek.
Harbiden ha.
Na şuraya yazıyorum.
Na şuraya yazıyorum diyor ya. Yağmacı Vandal.
Ben Spectre aldım.
İsteyen.
Pompalı.
Ya da ben de Spectre çekeyim ya.
Var mı bana alan? Bir yardımcı olun hadi.
Bak.
Büyük bir şey var.
Sağ ol canım.
Abi Jukyo bayağı yani.
Paramız bir yükselsin öyle Vandal, Phantom da alırım.
Patlak verecekler.
İşte Phoenix, benim de YouTube kanalım var biliyor musun? Hatta şu anda videodayım.
Bomba dostum yolda.
Aa o da mı?
Dolduruyorum.
Oğlum ortaya mı çıkarılmış?
Benim de YouTube kanalım 80 abone.
Ara ve bul.
Fortnite çekiyordum.
Bak.
O kanal kapandı.
Gidelim gidelim gidelim. Hayır.
Şimdi yeni bir kanal açtım.
Av başladı.
Aga ben çok geride kaldım.
Kaç kaç kaç.
Çok az kaldım. Büyük ihtimalle.
Burada adam var. Kelle iki kişi vardı aşağıda.
Can isteyen gelsin.
Ananı iki kişi.